Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün arkadaşlar efsane olaylara giriyoruz ve okuldan kaçıyoruz abi. Öğretmenlerimiz, müdürlerimiz falan filan delirdi arkadaşlar. Çıldırdı abi. Ve matematik dersimizin ortasına kaçıyoruz abi. İşlemler falan yarıda kaldı, görmüş olduğunuz gibi 1 artı 1 diyor abi. 2 diyor. Aslında yanlış abi. 1,5 olacak arkadaşlar. Çünkü neden 1,5 biliyor musunuz abi? Bakın yarım 1. Yani yamuk bir abi. Yani yamuk bir arkadaşlar tam 1 değil abi. Yamuk yani. Hani 1,5 abi. Hani 1.1 de olabilir ama 2 değil bence. <laughs> Diyor buradan diyor hemen çıkmalısın diyor, yardırıl. Aha. He he diyor, sen benden kaçamazsın falan diyor. Burada da diyor ki boru vasıtasıyla hemen buradan uzayalım diyor. Aman oha, bu nasıl boru abi? Abi ben size söyleyeyim mi? Kesin tapınaktayız abi. Tapınak okulunda falanız herhalde. Bu nasıl bir boru abi, gözünü seveyim. Oha. Lava dikkat et diyor. Tamamdır abi, sıkıntı yok. Abi okulun içine lavları kim attı abi, gözünü seveyim oğlum. Okulda lav dökmeyin demedim ben size oğlum. Volkanım patladı oğlum. Bu nasıl bir lavdır, gözünü seveyim ya. Aman abi şuradan kitapları, fen kitabı, kimya kitabı, bilişim kitabı tamam. Bu kapıların içinde bir yol varmış diyor abi. Kesin buralarda. Aha, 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 aha! Bulduk vallahi bulduk ha. Güzel güzel. Şanslı günümüzdeyiz abi. Şanslı günümüzdeyiz. Tamam. Sıkıntı yok Rıza baba. O değil. Oha nereye geldik abi böyle? Aha. Oha. Abi radyasyonlu mekana geldi. Diyor ki hemen buradan tırmanman lazım diyor. Abi asit masit yükseliyor. Yardırın oğlum. La oğlum koş sen de. Önden de başka bir öğrenci gidiyor. Dikkatli ol oğlum. Vallahi değersen var ya sana söyleyeyim. Radyasyonun kralını alırsın oğlum. Radyasyon kralı olursun, sana söyleyeyim GG olursun yani kısacası. Buradan uzaklaşalım abim. Tamam. Aman abi tamam. Abi o değil arkadaşlar, bu tarz böyle mor renkli şeyler, radyasyon, madrosyon insanı geriyor abi. Vallahi geriliyorum. Tamam buradan kurtulduk, güzel. Sıkıntı olmadan kurtulduk Rıza babam. Diyor ki klozetlerde bir tıkanıklık olmuştu. Küçük bir abi ben size diyorum ya. Ben size diyorum abi yani ne zaman bir tuvalete girsem arkadaşlar, şu okula başladığımdan beri bir yıl oldu. Gözünü seveyim. Ne zaman tuvalete girsem sifonu çekilmedik buluyorum. Yani abi sifonu çekmeyi bir öğrenemediler arkadaşlar. Bu tarz böyle taşmış yani, taşkınlıklar, bu tarz şeyler olmuş yani. Belliydi abi zaten yani. Diyecek bir şey bulamıyorum abi. Ne zaman tuvalete girsem sifonsuz buluyorum. O da benim psikolojimi bozdum. <laughs> Psikolojik sıkıntılar yaptı abi. Hop şuradan uzayalım. Kutunun içinde kayıyoruz ha şu anda. Vardık mı? Aha, aha, aha. Aa, abi öğretmenimiz bizi yemesin, gözünü seveyim. Öğretmen, aha. Aa diyor, dikkat et diyor, bu delirmiyor. Aa bunu yakalamış, onu şey yapıyor. Abi buradan abi beni öğretmenim yemesin de diyecek başka bir şey bul. Abi beni öğretmenim yemesin ya. Beni öğretmenim yemesin abi. Midesi büyük ihtimalle kitap falan kaynıyordur herhalde. Buradan uzamamız lazım. Oğlum kaç, vallahi kaç, arada kaynarsın benden sana söylemesi. Kaç oğlum. Aman abi.
Buralardan şöyle atla atla atla. Abi yemesin, gözünü seveyim yemesin ya. Vallahi abi yener, yiyebilir gibi duruyor. Vallahi geriliyorum. Hop şu an güvenli bölgeye geçtik ya. Tamam. Duvarda duvar var abi. Biz yiyemez herhalde. Sıkıntı yok Rıza babam. Şuradan şöyle atladık, tamam. Zımbaların, kahvelerin üzerinden gidiyoruz abi. Tamam, espressoların, <laughs> çikolataların üzerinden gidiyoruz abi. Bir numaralı öğretmenlik kurabiye bir de aynen. Bir bu eksikti. Öğretmenlerin bir numaralı yemekleri abi. Bu arada 22. stage'deyiz. Adam bir 37. stage'de. Kaçta bir şey oluyor acaba? Son acaba kaçta kaçabiliyoruz abi? Bence 50. Bence 50. Dur bakayım. Aha. Galiba oha nerelere geldik ha? Abi o değil de çıkmaz. Aha vallahi çıkmaz. O tekte bulduk galiba ha. Diyor ki diyor abi yemekleri, sütleri dökmüşler. Gözünü seveyim ya. Oha aşçı sen canlı ol, o sütleri bizim önümüze döküyor kaçmayın diye. Hemen buraya gel falan filan diyor. Oğlum mısırlara falan filan ziyan etmeyin oğlum, onları yiyorduk biz ya. Havuç mavuç patates matates bir şeyler, garip garip şeyler atmışlar abi, gözünü seveyim. Yemekhane leş olmuş ya. Leşhane olmuş abi, bu ne böyle? Aha şans oyunu, bir dakika. Aga taktiği yapalım bir dakika. Tamam ya, bunda da oluyor mu? Aa bak, aa, sarı. Ben dedim abi, ben olsam mor yapardım. Bakayım. Aynen kırmızı. Ben olsam mor yapardım. Aynen abi. Dedim abi. Ben olsam kırmızı yapardım abi. Aynen mor demiştim, görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar şey abi, easy, tamam. McDonald's'ı <laughs> patateslerinden atlıyoruz şimdi abi. Çaktırmayın. Çaktırmayın abi. Susun abi, çaktırmayın. Bu tarz durumlar olabilir abi. Aga taktiğiyle geçtik, tamam. 31. stage'deyiz abi. Hop şu kurabiyelerden atlayalım. O birinci olmuşuz bu arada ha. Diğer adam herhalde GG oldu. Oha! Abi ah o üst kapıya çıktık. Abi öğretmenin yanından tırmanıyoruz. Gözünü seveyim abi. Öğretmenim kolay gelsin sevgili öğretmenim. Umarım kusura bakmazsınız abi. Şuradan uzamamız lazım. Tamam. Güzel güzel. Şu ileriden aynen geçeceğiz abi. Abi öğretmenin sırtına kalem saplamış abi birisi. Bunun öğretmen savaşçı gibi abi, gözünü seveyim. Öğretmen çıldırmış bildiğin. Hop şuradan şöyle. Güzel cetvelin üzerinde abi cetveller. 20 santimlik tahta cetvellerle arkadaşlar çok kötü olaylarım geçmiştim. Umarım bir daha yaşanmaz abi. Umarım bir daha <laughs> yaşanmaz. 20 santimlik abi tahta cetvellerle arkadaşlar çok kötü anılarım oldu. Umarım olmaz. Hop şuradan şöyle uzayalım. Tamam. Şu sulardan da geçelim abi. Şu cetvellerin üzerinden atlaya atlaya gidiyoruz da buradan bir uzayalım. O cetvelleri görmek istemiyorum abi. <laughs> O cetvelleri görmek istemiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Tamam. Herhalde güvenli bölgeye gidiyoruz. O değil de 40. stage'e geldik. Ben 50 demiştim. Oo yine şans oyunu. Ben olsam mor derdim abi. Bakalım. Aynen. Ne dedim abi? Ben olsam mor derdim. Aynen. Mor çıktı. Sarı derdim abi. Kırmızı abi. Aynen.
Ben olsam mor derdim. Aha vallahi bildik. Çok güzel abi. <laughs> Tamam abi bir dakika. Hop. Ah! Ne oldu orada? Ha, bir dakika. Hop. Ah! Atlanmıyor oradan. Gördünüz mü? Dur bakayım. Hop atladım. Aa atladım. Abi yapışkanlar falan filan var abi. Tamam. Sakin ol abi. Ah, tamam. Hop atladık. Çok iyi. Çok iyi tamam. Abi yine cetvel. Yine cetvel abi. Yapışkanların üzerinde yine cetvel abi. Abi cetvel görmek istemiyorum. Gözünü seveyim şuradan şöyle. Hop tamam. O değil de arkadaşlar şu makas deyince aklıma şey geldi. Şöyle bir anım oldu. Abi hani şu plastik şeyle cetveller var ya, böyle dışı plastik içinde hafif bir metal var, böyle kesiyormuş gibi. Ama iki kağıt sonra kırılıyor. <laughs> Kağıdı keserken abi kırılıyor ya. Kağıt bile kesemiyor yani. O cetveller arkadaşlar almıştım iki tane. Direkt arkadaş aynı gün içerisinde GG olmuştum. Ondan sonra Allah Allah demiştim. Bir daha almıştım aynılarından. Herhalde sıkıntı var diye benim aldığım şeydi. Yine aynısı olmuştu. Sonradan jeton düştük abi. Cetveller 5 para etmez leş abi. Gözünü seveyim. O cetvelleri o günden sonra uyuz oldum abi. Boşu boşuna paramı vermiştim. Vallahi çok uyuz olmuştum abi. O cetvellere bir de böyle etrafında plastiklerine şey yapıyorlardı. Böyle tavşan mavşan vardı abi. Vallahi arkadaşlar yani çok uyuz <laughs> çok uyuz olmuştum abi onlara. Gözünü seveyim oğlum. Koş koş bitmiyor. Gözünü seveyim. Gravity coil yardır. 25 diyor. Yardır yardır, az kaldı az kaldı. Sıkıntı yok Rıza baba, sıkıntı yok. Şu anda arkadaşlar <laughs> maraton koşusuna katıldık abi, görmüş olduğunuz gibi. Şu anda arkadaşlar maratonda koşuyoruz Rıza babam. Yardır oğlum. Az kaldı. Sağda başka bir şey var da soldakileri gördüm, orada şeyler var. Zıplamalar, özellikler falan filan var da sağı merak ettim. Sağda ne var abim? O değil arkadaşlar, 50 stage değilmiş. 47 stage. Görmüş olduğunuz gibi. Az çok tutturduk abi yine. Yine bir tutturduk abi. Hadi abi yardır yardır, az kaldı. Ne varmış bir dakika. Trees'ler var. Boyalar var. Ha, bizim kendimizi boyuyoruz abi herhalde. Burada böyle zıplama şeyleri var. Sağda hız var. Bir de şapka var. Güzel. Bu şapkalara bakalım bakalım. O değil arkadaşlar, şu şapkalardan 4 tanesinden 4 tane yer var. Büyük ihtimal 4 tane <laughs> şapka var oradan. Dur bakayım, şuna herhalde iş yapacağız. Aynen. Şapkalar nerede Rıza baba? Nerede abi şapkalar? Şöyle bir hız alayım abi. Tamam. Şapkalar nerede abi? Uyuz oldum. Vallahi şapka yok. Kendim boyayabilir miyim? Asar oldum. <laughs> İshal oldum Rıza baba. <laughs> Vallahi ishal olduk ha. Abi şapka yok. Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman yaşam videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videoları istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve hepinizi sevgiyle unutmayın ve hoşçakalın. Aa! Aa! Diğer yere geçtik ha.